Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım, ondan sonra geçelim. Batuhan Aslan, Muhammed Ali Kızıltaş, Miraç Temel, Furkan Esin, Sinoplu Vatandaş, Salih Çiftçi, Subhan Bayramov, Meta, Bat Boys. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismi yaz demen yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube. Takip et, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Senin de ismin çıksın. Haydi geçelim. Merhaba arkadaşlar. Biraz önce araba iki tane martıya çarptı. Onları caddenin üzerinden aldım. Alıp bak şuraya koydum onları. Parçalamış onları arkadaşlar. Ezmiş, görüyorsunuz ellerini. Şuraya bak. Bunun zaten içi falan komple çıkmış. Bunu zaten kafası mafası her tarafı yapıştı. Biri oraya ekmek atmış caddenin üzerine arkadaşlar. Şurada ekmek atmış. Martılar da caddenin üzerine inmiş. O sırada araba geliyor. Her ikisine de vurdu. Baksana ezip durmuş onları ya. Şuraya bak. İçi dışına çıkmış hayvanlar. Bugün pazar, yasak da var. Ben de bugün burada görev yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki tane ya. Baksana ne hale gelmiş. Ezmiş yani resmen. Bunu fazla ezmemiş de bunu resmen var ya böyle kıyma makinesine koymuşsun gibi olmuş yani. O kadar söyleyeyim size, baksana. Her neyse arkadaşlar, fazla da canınızı sıkıp bunları size göstermek istemiyorum. Daha farklı şeyler çekeriz akşam eve gidene kadar. Bunları da gördüm, sizlere göstermek istedim. Şunu da içim içi hepsi çıkmış ya. Yazık günah ya. Çok da güzeller ha. Şuraya bak. Ufak martılar bunlar, biliyor musunuz? Allah rahmet etsin. Mekanları cennet olsun. Onları şimdi buradan alacağım. Çünkü buraları falan yapıyoruz. Temiz olması gerekiyor. Hatta bak bir tane köpek geldi. Ama köpek ne olur ne olmaz, belki bir şey olmasın hayvana bizim yüzümüzden. Her neyse onları alayım. Götüreyim, müsait bir yere koyayım arkadaşlar.
Evet, çok şükür iş bitti. Ama arkadaşlar gerçekten çok yorgunum. Bayağı bir yoruldum. Yavaş yavaş eve gidiyorum. Bayağı bir karardım arkadaşlar. Sürekli güneşin altındayım. Bu yüzden yani millet para vererek bronzlaşıyor ama biz tamamen doğal bir şekilde bronzlaşıyoruz. Güzel mi oluyor? Yani çok şükür. En azından bir işimiz gücümüz var. Çalışıyoruz. Kimsenin eline bakmıyoruz. Muhtaç değiliz kimseye. Allah kimseye muhtaç ettirmesin hiç kimseyi. Bütün yabani güvercinler her biri bir tarafa kaymış. Baksana. Normalde yabani güvercinler şu bölgeye gelmez. Ama bugün yasak olduğundan dolayı, gerçi buraya yasak da işlemiyor da öyle bir durum var burada. Bazıları buraya kadar gelmişler. Aralarında kaçak var mı? Herhangi bir kaçak falan yok burada ama orada olabilir arkadaşlar. Aslında bundan yaklaşık bir hafta önce burada güzel bir sinekli vardı arkadaşlar. Ama benim işim acil olduğundan dolayı onunla ilgilenememiştim. İşimi halledip geri geldiğimde burada yoktu. Bir bakalım böyle şöyle bir aralarına bir girelim. Bazen şansım çok yaver gidiyor. Gittiğim her yerde gerçekten bir kaçağa rastlıyorum ama işte böyle geç kalınınca da herhangi kaçak kuş yerinde durmuyor. Neden durmuyor? Çünkü bir saatten sonra şurada bir tane sarı var ama erkek. Şöyle kovalıyor onu. Erkek. Belli ki onlar yumurtlayacak ha. Bayağı bir yormuş onu. Sonunda evdeyim. Kuşlarıma kavuştum. Evime kavuştum. Oh.
Evim evim güzel evim. Kuşlarım kuşlarım güzel kuşlarım. Çok özlemişim sizleri ya. Babayı özlediniz mi siz de? Siz de babayı özlediniz mi oğlum? Doğru söyleyin lan gındırlar. Babanızı özlediniz mi lan? He eşek sıpaları. Özlemişsiniz. Beni özlememişsiniz. Yemek yemeyi özlemişsiniz sanki, değil mi? <laughs> Eşek herifler sizi. Eşek sıpaları sizi. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Biliyorum ki siz de beni seviyorsunuz. Hayır hayırdır. Hayırdır hayırdır. Gel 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 gel. Gel. O da alıştı bana artık. Eşek sıpası. Van da artık elimde yemek yiyor. Benim kelebeğim yavruları büyüyor çok şükür. İkisi de babasına çekmiş. Kelebeğimi görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni almış olduğum şu kelebeğim siyah. Yavruları da çıktı çok şükür. Bu yakalamış olduğum kaçakla o kelebek işte eşleştirmiştim. İkisinin de yavruları çıktı. Al al al, orada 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 dolanıp durma. Yavrularım var. Gel sen elimde. Gel elimde. Gel gel gel. Gel buraya, gel buraya gel. Gel oğlum, ben senin baban baba baba. Babadır baba. Baba baba bak. Bak Vano da, bak Vano da alışmış elime. Sen niye alışmıyorsun lan? Berdo. Onun ismi Berdo'dur. Onun ismi Berdo. Bunun ismi Vano. Bunun Beyazo. Bunun Paslıyor. Bak bunlara böyle diyorum. Bunun Sabunio. Bu Sarıyor'dur. Hepsinin isimleri var arkadaşlar. Bu Gındılo'dur. Biliyorsunuz yakalamış olduğum bu kaçak. Onun ismini Gındılo koyduk. Bu Kaçako'dur. Bu Kaçako'dur ha bu. Kelebek Kaçako'dur. Kelebek Kaçako'dur. Bu benim alamdır. Alamo. Bak isimleri hepsini söyleyeyim. Bu benim eşek sıpası kralımdır. Kraldır bu. Dumanlı kraldır. Dumanlı benim kraldır. Ondan sonra kraliçem nerede? Kraliçem de var. Bak kralın babasıdır. İsmi bu. Kralın babası bu. Şu dumanlı. O kralın babası. Kral ve kraliçenin babası. Bak kralım geldi. Görüyorsun babasının yanına geldi. Al bak kralın küçük kardeşi. Kral ve kraliçenin küçük kardeşi. Ondan sonra benim düz bozum. İsmi düz bozo. Ondan sonra arka tepe bozum nerede? Benim arka tepe bozum nerede? Ulan arka tepe bozum nereye gitti? Benim oğlum bozo. Bozo.
Arka tepe bozum nerede bu lan? Aha buradaymış benim oğluşum, buradaymış. Eşek sıpası. Babayı niye kızdırıyorsunuz? He? Baba korktu sen yoksun diye lan. Gındıl buraya bak, buraya buraya, babaya bak. Babaya bak. Vitamin topluyor yavruları için, bak görüyor musunuz? Mineral topluyor arkadaşlar. Orada o beton taşları falan var ya. Oradan mineral topluyor. Bak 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 bak. Kraloyu görüyor musun? Kraloyu, kralo. Bak öyle sarıyor var ya. Öyle dişi sarıyor. Dişi sarıyor bak, dişi sarıyor da içeride. Bu kralodur. Kralo budur. Bu da dişi sarıyordur. Benim dişi sarımdır arkadaşlar. Hepsinin isimleri var. Bak bu benim beyazımın kızıdır. Bu benim beyazımın kızıdır. Bu benekli olan şu. Ala. O da aladır arkadaşlar. O da benim beyazımın kızıdır. İsmi beyazımın kızı. Bu benim küçük prensesimdir. Abu. Abu benim küçük prensesimdir. Bu benim Arabomdur. Arabodur ismi. Bu benim iki gözümün çiçekidir. Eşek sıpasıdır ismi. Abu. Abu. Bunun ismi eşek sıpasıdır. Onun videosu gelecek arkadaşlar. Ufak bir sıkıntısı var. Gelecek. Kelebeklerin yavrularının videosu gelecek. Yakalamış olduğum kaçak Duzo'dur. Duzo'dur ismi. Onun ismi Duzo'dur. İsimlerini öğrenin. Hepsinin isimlerini söylüyorum bak. Hepsinin isimlerini öğrenin. Bak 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 kavga var. Bak kavga var. Kavga. Oğlum. Gındır lan. Buraya gel, buraya buraya buraya. Çakmaklıyordur o. O çakmaklıyordur. İsmi çakmaklıyordur. Öyle bak kelebek o kavga ediyorlar ya. İsmi çakmaklıyordur. İsimleri nasıl bu arada? İsimlerini beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisinin ismini beğendiniz? Bu benim benekli kelebeğimdir. Öyle diyorum ona. Abu beyaz kafadır. Beyaz kafa. İsmini beyaz kafa koydum onun ismini. Bütün kuşlarımızın isimlerini söyledim mi size? O benim cicikimdir. İsmi Ciciko'dur. Ciciko. Cücük Ramazan'dır ismi. İsmi Cücük Ramazan. Ama kocaman oldu eşek sıpası. İsmi Cücük Ramazan'dır. Bu benim bıyıklımdır. Bıyıklı ismi bıyıklıdır. Bıyıklı dumanlım. Oğlum Nudi. Nudi niye böyle eşeklik yapıyorsun? Bak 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 bak. Bak hep elimi çizmiş, görüyor musunuz elimin halini? Elimin halini görüyor musunuz arkadaşlar? Hep çiziyor, hep çiziyor. Eşek sıpası. Baba burada oğlum, baba geldi, baba geldi, baba geldi, baba. Baba hepinizi doyuracak, merak etmeyin. Elimle doyuracağım hepinizi. Bu arada dünkü gelen kuşları videosu gelecek arkadaşlar. Tedavi edeceğim videoyu göndereceğim. Nasıl tedavi edeceğimi ince ayrıntısına kadar videoda çekip sizlere göstereceğim. <clears throat> Videoları gelecek.
Düzelene kadar videolar gelecek arkadaşlar. <clears throat> Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Evet. Artık yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş şöyle son yemimizi atak yere. Herkes hep beraber yesin. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.